Merhaba, bu detaylı incelemeye hoş geldin. Bugün elimizdeki notlar bizi alıp doğrudan Linux ve açık kaynak dünyasının e, şey, merkezine götürüyor. Amacımız ne? Şey, bu notlardaki en kritik bilgileri senin için damıtmak. Açık kaynak nedir? Linux'un olayı ne? Şu meşhur komutlar ne işe yarar? Bir de sanal makineler niye bu kadar popüler? Bunlara bakacağız. Hadi başlayalım o zaman. İlk durak açık kaynak kod. Notlarda herkes kodu görebiliyor, değiştirebiliyor, paylaşabiliyor denmiş. Kulağa iyi geliyor da yani bunun asıl esprisi ne?
Aynen dediğin gibi. Ama bu sadece kodun açık olması değil hani. Asıl olay gücün birkaç şirketten çıkıp topluluğa geçmesi, özgürlük ve işbirliği anahtar kelimeler burada. Linux gibi dev projeler, işte Apache, Firefox gibi her gün kullandığımız araçlar böyle çıkıyor. Yani geliştirmeyi daha demokratik hale getiriyor.
Notlarda Ubuntu, Fedora, Debian gibi isimler geçiyor. Bir de TÜBİTAK'ın Pardus'u var. Bunlar farklı farklı Linux'lar mı oluyor?
Tam olarak değil aslında. Hepsinin kalbinde Linux çekirdeği var. Yani işletim sisteminin motoru aynı. Bu dağıtımlar dediğimiz şeyler, o çekirdeğin üstüne farklı araçlar, arayüzler, yönetim sistemleri eklenmiş paketler gibi. Her biri farklı bir kitleye hitap ediyor belki. Pardus da bizim yerli, Türkiye'de geliştirilen değerli bir dağıtım ama temelde hepsi aynı işi yapıyor. İşlemciyi, belleği, dosyaları yönetmek falan. Sana seçenek sunuyorlar işte.
Tamamdır. Peki biraz daha şey yapalım, işin pratiğine girelim. Notlar komutlarla dolu. L S, cat, sort, grep, mkdir, touch, ifconfig, date, bayağı bir liste var. Ne işe yarıyor bunlar?
Bunlar işte sistemi o siyah ekrandan, komut satırından yönetmeni sağlayan temel aletler. Bazıları dosyalarla ilgili, L S listeler, mkdir klasör açar, touch boş dosya yaratır, bazıları içeriye bakar, cat dosyanın içini gösterir, sort satırları sıralar, grep çok güçlüdür yalnız.
Grep mi? O nasıl güçlü?
Şöyle, metin içinde istediğin bir kelimeyi, deseni anında bulur. Notlardaki örnek gibi grep Ali isimler yazınca isimler dosyasındaki bütün Ali geçen satırlar önüne gelir.
Oo, bayağı iyiymiş.
Hı hı. Ifconfig, ağ ayarlarını, date, saati gösterir falan. Kısaca sistemle direkt konuşuyorsun bunlarla.
Anlaşıldı. Peki ya yazılım yükleme? Notlarda Ubuntu için apt ve repository diye kavramlar var. Bu hani Windows'ta exe indirip çift tıklamaktan farklı bir şey mi?
Evet, epey farklı, daha merkezi bir sistem. Repository dediğimiz şey içinde binlerce hani onaylanmış, güvenilir yazılım paketinin olduğu devasa bir depo gibi.
Apt ise Ubuntu gibi Debian tabanlı sistemlerde bu depoya bağlanıp sana istediğin paketi bulmanı, kurmanı, apt-get install paket adıyla güncellemeni sağlayan akıllı bir araç.
Yani apt-get update deyince listeyi mi güncelliyor?
Aynen, depodaki en son paket listesini çekiyor. Apt-get upgrade de kurulu olanları yeni sürüme yükseltiyor. Farklı Linux ailelerinde, em, şey, Red Hat tabanlılarda mesela .R P M paketler ve yum gibi başka yöneticiler var. Ama mantık aynı. Merkezi, yönetilebilir, genelde daha güvenli.
Anladım. Kontrol demişken notlarda bir de R, Vox harfleri ve yedi yüz elli bir gibi sayılarla dosya izinleri anlatılmış. Bu ne demek şimdi? Biraz karışık duruyor.
İlk başta öyle gelebilir, haklısın. Ama mantığı basit aslında ve çok önemli. Linux'ta her dosya, her klasör için üç temel izin var. Okuma, read, yazma, write ve çalıştırma, execute. Ve bu izinler üç grup için ayrı ayrı belirleniyor. Dosyanın sahibi kim, dosyanın grubu ne ve geri kalan herkes, yani diğerleri.
Hmm. Peki o sayılar? yedi yüz elli bir ne mesela?
O sayılar işte bu izinlerin kısa yolu. R'ye dört, W'ye iki, X'e bir değeri veriliyor. yedi dediğin dört plus iki plus bir. Yani sahip okusun, yazsın, çalıştırsın. R W X. beş dediğin dört plus bir, grup okusun ve çalıştırsın. R X. Bir de sadece çalıştırma. X diğerleri için.
Hmm, tamam şimdi oturdu. Chmod ile de bunları değiştiriyoruz o zaman.
Aynen öyle. Chmod ile kimin ne yapabileceğini ayarlayıp sistemini güvende tutuyorsun.
Güvenlik deyince su komutu da vardı notlarda.
Su yani Substitute User, geçici olarak başka bir kullanıcıya, genelde de süper yetkili root kullanıcısına geçmeni sağlıyor. Yönetimsel işleri yapıp sonra exit veya logout ile kendi hesabına dönüyorsun.
Anladım. Son olarak sanal makineler, yani V M'ler. Notlar bayağı övmüş. Güvenli test ortamı, esneklik, kaynakları iyi kullanma. Neden bu kadar iyiler? Yani pratikte ne işimize yarar?
Şöyle düşün. Kendi bilgisayarının içinde tamamen ayrı sanal bir bilgisayar daha kuruyorsun. En büyük artısı bu yalıtım. Farklı bir işletim sistemi denemek istersin, mesela Windows üzerinde Linux kurmak ya da tam tersi. Veya riskli olabilecek bir yazılımı denemek istersin. Ana sistemini hiç dokunmadan, hani zarar verme riski olmadan yapabiliyorsun.
Oo, bu harika.
Kesinlikle. Hem tek makinede birden fazla sistem çalıştırıp donanımı daha verimli kullanıyorsun, hem de bu sanal makineleri kopyalamak, yedeklemek, başka yere taşımak falan çok kolay.
Öğrenirken, geliştirirken müthiş esneklik sağlıyor.
Gerçekten de. Şey, açık kaynak felsefesinden komut satırının gücüne, paket yönetimine, sanal makinelerin rahatlığına kadar notlar bize Linux dünyasında kontrolün ve seçeneğin ne kadar önemli olduğunu gösterdi.
Kesinlikle. Bu araçlar ve kavramlar sana sadece teknik bir yetenek değil, yani dijital dünyada kendi yolunu çizme, işleri kendi istediğin gibi yapma gücü veriyor aslında.
Peki, o zaman sana şöyle bir düşünce sorusu bırakalım. Açık kaynağın bu topluluk odaklı yapısını düşününce, çok küçük bile olsa böyle bir projeye bir katkı yapmak, yazılıma ve teknolojiye bakışını nasıl değiştirirdi acaba? Bir sonraki detaylı incelemede tekrar buluşmak üzere. Hoşça kal.